Sakla Beni yeni bölümüyle Perşembe Star'da.
Vasiyetimdir. O Kur'anları inim inim inleteceğiz. Nasıl olur böyle bir şey? Ya Kazım.
Değilim oğlum, değilim, iyi değilim, hiç iyi değilim.
O zaman şimdi bana gerçeği söyle Ferit. Babam mı yaptırdı?
Aptal kafam, aptal kafam. Nasıl yaşarım ben hapiste?
Ben koskoca Halis Korhan, çakallarla köpeklerle aşık atacak kadar kendimi kaybetmedim evelallah.
Öyle bir mücadele edeceğiz ki onlarla. Biz bunca zaman Kazım Şanlı'nın kızları olmaktan kaçtık, evet. Ama asıl şimdi Kazım Şanlı'nın kızları olma vakti geldi.
Yardım et bana, yardım et Ferit, yardım et, kurtar.
Ben senin yanındayım, tamam mı? Asla yalnız bırakmayacağım seni. Seni kurtaracağım baba.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.